Ben eski güvenlik görevlisiyim. Güvenlik görevlisi yedim ve 1987 ısırığı gerçekleşti. Dur siktir git lan. Ha kostümün içine girdim şimdi ebenizi sikmez miyim? Ha siktir oyuncu biz en iyisi siktir olup gidelim. Hadi biz gidiyoruz orospu çocuğu. He bir de bir sahne daha var.
How could you do that to your own father? I hate you. I've always hated you. I'm going to kill you, and I'm going to make it hurt. Oh, how I miss the way you used to cry when I screamed at you. It's going to get so much worse. I'm going to get out, and I'm going to find you, and I'll give you a real reason to cry.
Şaka yaptım devam. Baba amına koymuşum bir kolunu sikmişim. Evet o yüzden Allah belanı versin oğlum. Neyse baba pizza işleri var hadi ben gider. Selam selam nabıyunuz beni de az önce siktiler. Bu ne oğlum ben çıkayım da selam verelim mi dediniz?